Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nda flash ayrılık. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Yalı Çapkını'nın sahnesi sızdırıldı. Yalı Çapkını'nın dizisinde uzun süre sonra ana kadrodan bir oyuncu veda ediyor. Yalı Çapkını'nın dizisinin yeni bölümde heyecanlı sahneler bizi bekliyor arkadaşlar. İmzalı dizinin fragmanı büyük bir merak uyandırmıştı arkadaşlar. Burcu Alptekin'in yönettiği Star T V'nin reyting rekortmeni dizisine yaşanan trafik kazası damga vuracak. Fuat rolüne hayat veren Doğukan Polat diziye veda edecek. Fuat'ın eşi Asuman'ı canlandıran Öznur Serseler ise diziye devam edecek arkadaşlar. Bu bilgileri sizlere aktardım. Sizler de böyle görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz.
Dizi Haberleri.